Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak muhteşem anlardan anlarla başlıyoruz. Türkiye yılda 1 milyondan fazla kamikaze drone üreten teknoloji, sistem, fabrika faaliyete başladı. İnanılmaz anları gösteren kısa bir video kaydı yayınlandı. Bu video kaydında Türkiye neler üretiyor, neler üretecek, neler neler ürettik ki haberimiz yok diyeceğimiz anlar. Haydi bakalım dünyada ne oldu ne bitti. Bilal Feyza farkıyla bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Geçtiğimiz günlerde Yunan Genelkurmay Başkanı ve Yunan bakanlar aynen şunu demişti. Türkiye 1 milyondan fazla drone üretti ve bunu stokladı diye. 1 milyondan fazla. Bakın manşet burada. Yunan basını. Şimdi 1 milyondan fazla drone. Yani İHA, SİHA, kamikaze drone, daha neler neler. Ve bunların gerçek manada da hani biz şunu diyoruz ya 1 milyon drone Yunan uyduruyor, atıyor gibisinden düşünenler doldu. Yunan gördü ki bir şeyleri, bunu boş yere <laughs> söylemiyor. Yunan'ın bunu söylediği vakitlerde bir video yayınlandı. Baykar yayınladı. Baykar'ın yan kolu, yan kuruluşu yayınladı. Sky Dagger. Ne mi? Açıyorum. Baykar'ın yan kolu, yan kuruluşu olan Sky Dagger bu anları paylaşarak yılda 1 milyondan fazla kamikaze drone, FPV drone ürettiğini dünyaya duyurdu. Vay, benim haberim yoktu. <laughs> Vallahi yoktu. Haber olanlar vardır mutlaka ama benim haberim yoktu. Sky Dagger isimli bir kamikaze FPV drone üreten bir şirketimizin olduğundan, Türk firmasının olduğundan haberim yoktu. Ukrayna'da bu milyonlarca drone üretti bu şirket. Şimdi Türkiye'de de yeni kurulan tesislerde, fabrikalarda 1 milyondan fazla drone üretmeye başladı. Kamikaze drone, bunlar hiçbir şekilde elektronik harpten etkilenmiyor. Ayrıca bunların motorundan kablosuna, bakır telinden bilmem nesine, vidasına, her şey ama her şey pervanesine yerli ve milli olarak üretiliyor. Zaten buradaki motor görüyorsun, o pervanedeki kanatları çeviren motorlar. Onların üretim aşaması, yerleştirilmesi ve uçurulmasını gösteren bir an. Çünkü yılda 1 milyondan fazla üretilen bir sistem harıl harıl peşi sıra üretilmesi lazım. 7/24 üretiyoruz. Ve bunlar dediğim gibi başta elektronik harplerden etkilenmiyor. Ona göre özel olarak tasarlanıyor. Ayrıca kablolu olaraktan, fiber optik olarak da üretiliyor. Kabloyla. Yani düşman unsurlar bunu görene kadar sen bunu görmüyorsun. Bu kabloyla gidiyor. Hiçbir elektronik harpten etkilenmiyor. Ve düşman unsurunun, ilgili unsurun yanında bum!
1 milyon. Ula Zirtaki, ula Yunan. <laughs> Aferin sana, yalan söylemiyormuşsun. Aferin. Evet. Yılda 1 milyondan fazla üretiyoruz bundan. Demek ki yılda 1 milyondan fazla 2 milyon, 3 milyon. Bu sadece bir firma bu kadar üretiyor. Diğer firmalarımızla beraber şu an hali hazırda stok olaraktan, depolanmış olaraktan belki de 5 milyon, 10 milyon drone'umuz var, İHA'mız, SİHA'mız var. İnanılmaz anlar sevgili dostlar. Elhamdülillah. Devam. Şam'dan gelen ilginç bir görüntü. Amerika CENTCOM komutanı Ahmet Şara'yı ziyaret ediyor. Görüşmeler falan yapıyor. Ardından o bir ara veriliyor, mola veriliyor. O arada ise Ahmet Şara, Suriye Başkanı ve Dışişleri Bakanı Şeybani Amerikan CENTCOM komutanıyla basketbol oynuyorlar. O anları gösteren video kaydı yayınlandı. Maşallah her attıda üçlük potaya geçiriyor. YPG PYD diyor ki size cart diye halka gibi geçireceğiz. Halkaya geçirir gibi geçireceğiz diyor Ahmet Şara. Bu Amerika'da muhalifler tarafından ve ayrıca bu esasen YPG PYD içinde büyük rahatsızlığa sebep oldu. İsyan ediyorlar. Amerika nasıl olur da, CENTCOM komutanı nasıl olur da bu kadar samimi pozlar verir Ahmet Şara'yla biz hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Ahmet Şara Suriye, Türkiye ile anlaşıp, Şam, Ankara ile anlaşıp yakın zamanda Aralık ayında ya da sonrasında her an Suriye'de Fırat'ın doğusuna operasyon başlatabilirler. Ama CENTCOM komutanı böyle pozlar veriyor. Amerika bizi sattı mı? Kavvat Amerika. Topunuza geçirecek. Devam. Kıbrıs'a devam ediyorum. Rumlar isyanlarda. Rumlar zaten isyan etmediği günler mi var? Her gün isyandalar. File News'in haberi. Ara bölge olarak adlandırılan, Yeşil Hat olarak adlandırılan bölgede Kıbrıs Rum çiftçiler orayı ele geçirmek için çapalama faaliyeti yürütüyorlardı. Ta ki Kahraman Muzaffer Türk ordusu karşılarında görene kadar. Hemen bölgede bulunan Türk üssünden oraya askeri araç intikal etti. Rumlara dendi ki burada tarla marla süremezsin. Burası çünkü senin tarlan değil. Burası yeşil hat. Burası tamamen askersizleştirilen ve sivil olmayan bir bölge. Sen buraya girip de kafana göre sürüş yapamazsın. Yani tarlaları süremezsin. Buralar senin malın değil diyerekten bizimkiler Rum Yunan ikilisini uyardı. Rum çiftçiler uyardı. Anında hemen Birleşmiş Milletleri çağırdılar. İşte BM askerin aracını görüyorsunuz. Birleşmiş Milletler bölgeye geldi falan. Bizim askerler çekilmeye eklendi. Başka fotoğraflar da var da yayınlamıyorum.
Diğer taraftan bölgeye gelen Türk çiftçiler de Rum çiftçileri ve Birleşmiş Milletler'den şikayetçi oldular. Yani bizim tarafta haklar korunuyor. Haklar korunmalı ki buralar ele geçirilmesin. Nereler mi? Açıyorum. Harita burada. Yeşil hat olarak adlandırılan bölge, bakın buradan başlıyor. Buraya kadar uzanan bir yer. Burası tamamen askersizleştirilen, Birleşmiş Milletler'in kontrolünde olan bir yer. Esasen burası Türk ordusunun kontrolündeydi. Biz iyi niyet göstergesi olarak bu yeşil hat olarak adlandırılan, yani Rum'la Türk bölgesini ayıran, çatışmasızlık olsun diye bıraktığımız boşluk arazileri Birleşmiş Milletler'e verdik. Dedik ki tamam, burada siz devreye atın, buranın kontrolünü siz yapın. Ama Rum Yunan ikilisi buraya giremez. Gel zaman git zaman buraya Rum Yunan ikilisi giremedi. Defaatle burayı aşmaya çalıştılar, giremedi. Burada önemli bir arazi parçası var. Toprak alanı var. Şimdi Rumlar burayı yavaş yavaş işgal etmek için hareketlendiler. Evet. Ne yapıyorlar? Barış gücü misyonunu, Birleşmiş Milletler barış gücünü kullanıyorlar. Onları öne sürerek buraları işte biz onlardan izin aldık, barış gücünden izin aldık. Buralara ekeceğiz. Biz siviliz, çiftçiyiz. Ne ekeceksin lan? Ne ekeceksin? Nah ekersin. Neyi ekiyorsun? Biz sizin topunuzu ekeriz. Amaçları toprak büyütmek. Buraları ele geçirerek daha da fazla Türk sınırının dibine kadar gelmek, içine kadar gelmek ve önemli bir oranda toprak, araziyi ele geçirmek. Şu kahverengiyle işaretli bölgeler İngiliz üsleri. Hem burada var Mağusa tarafında hem de burada Limasol tarafında var, Larnaka tarafında var aşağıda. Sarı yerler Rum tarafı, kahverengi yerler Türk tarafı. Bir de bizim şurada var yerimiz Erenköy. Şimdi Rumlar şu yeşil yeri ele geçirmeye çalışıyor fakat biz izin vermiyoruz. Rum tarafı da aynen şu manşette çıkıyor. Ne diyorlar? Türkler ara bölgeyi tekrardan geri kontrolüne alacaklar. Birleşmiş Milletler bu aradan kovalayacaklar ve buralara yerleşim yerleri yapacak. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye yaygara koparıyor Kıbrıs Rumları. İstediği kadar koparsınlar. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Biz ne dersek burada o olur. Ey Rum Yunan ikilisi, akıllıdır, uslu pusludur. İran'a devam ediyorum. İran'dan gelen ilginç bir görüntü. Başkent Tahran. İran'ın başkenti Tahran'da Roma İmparatoru Valerian'ın Antik İran Kralı 1. Şapur'un önünde diz çöktüğüne ait onu o anı gösteren, tasvir eden bir heykel açıldı. Büyük bir törenle açıldı. Roma kralına diz çöktüren Pers kralı, onun bir anıtı. Bir izleyelim.
Ya bu İran'da heykel yasak değil miydi? Demek ki değilmiş. Şurada daha belli oluyor. İran, Pers kralı ve burada da Roma İmparatoru Valerian. İran diyor ki Avrupa'ya, Batı'ya, Vatikan'a hazırız. Sizlere tekrardan diz çöktüreceğiz. Evet, tamam, bravo İran. Bu konuda sizi destekliyoruz. Gelin onun için Türkiye'yle birlik yapın, Azerbaycan'la birlik yapın. Bizim karşımıza sinsi hareketler yapmayın. Suriye'de yaptığınız gibi Suriye'de milyonlarca insan bu Pers aklının yüzüne, Pers kafaların yüzüne hayatlarını kaybetti. İsrail'den, Ziyon'dan çok Suriye'de zalimlik yaptılar. Milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Aha bu. İran, Pers, Rusya, onların işbirliğinde birçok insan çoluk çocuk kadın demeden hayatını kaybetti. Suriye'den Lübnan'a, Yemen'den Afrika'daki birçok yere. Bu İran kafası var ya, Pers kafası. Hadi bakalım. Gidin Roma'ya diz çöktürün. Hadi. Biz zaten tarihte çöktürdük. Allah'ın izniyle tekrar çöktüreceğiz. Daha da büyük çöktüreceğiz. Hadi bakalım İran. Hadi bakalım Pers. Bize kafa tutma da git onlarla uğraş. Ama çok beklemeyin. İran yine döner dolaşır gelir. Türklerle uğraşır. Bizimle uğraşır. Türkiye ile Azerbaycan'la uğraşır. Nijerya, Amerika'ya karşı gösteri ve yürüyüşler yaptılar. Trump'ı protesto etti Nijeryalı Müslümanlar. Ey Trump, ey zalim Trump, defol, Nijerya sana teslim olmayacaktır diye gösteri yaptılar Nijeryalılar. Bravo. Helal olsun. Burada da Filistin bayrağı mı açtılar acaba? Şu Filistin bayrağı mı? Nijerya bayrağı ve Filistin bayrağı yan yana. Trump'ı da gazlığa oturtuvermişler. Oh, çok güzel. <laughs> Ey zalim Trump, sarı domuz Trump. Müslümanların yakasından elini çek. Ha, siz bakmayın Türkiye'yle iyi geçiniyor, iyi gidiyor. Hepsi tökezlememizi bekliyorlar. Hepsi Müslümanlara karşı aynılar. Birler, beraberler. Nijerya'da kardeşlerimizi destekliyoruz. Ey Nijerya, Türkiye'yi yardıma çağır. Biz hazırız. İHA'larımız, SİHA'larımız. Her anlamda Türk askeri teknolojilerini sizlere veririz. Ve tarihi anlar sevgili dostlar. Katar'dan kalkan askeri kargo uçakları Sudan'a habire bir şeyler götürüyor. Türkiye'den bir yanda, Mısır'dan bir yanda ve şimdi de Katar'dan kalkan askeri kargo uçakları Sudan'a harıl harıl bir şeyler taşıyor. Ne mi taşıyor? Canım. Neler taşıyor neler. Neler mi? O vakit yaklaşıyor. Sizlere dediğim gibi kahraman daim muzaffer Türk ordusu ve dahi yanımıza gelecek olan Mısır ordusu. Beraber Sudan'da büyük operasyonlar serisi başlayacak. Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'da emellerine ve hayallerine kavuşamayacak. Nasıl ki Libya'da BAE destekli, Rusya destekli, Fransa destekli, Amerika, Avrupa destekli ayrılıkçı güçlere karşı tıpayı çaktık. Nasıl ki Somali'de çaktık, nasıl ki Suriye'de çaktık. Şimdi sıra Sudan'da. Türkiye'den, Katar'dan, Mısır'dan Sudan'a inanılmaz derecede sevkiyatlar var. Gözüken o ki Türkiye, Katar ve Mısır tüm bu bölgelerde bir araya geldik. Tam bir mutabakat ve antlaşma var. Tam bir birliktelik var.
Bu birliktelik artık askeri anlamda da destekleniyor. Mısır ordusu, Türk ordusu beraberinde, o da bizimle beraber, Katar ordusuyla beraber adımlarını atacak. Yeni bir dönem, yeni bir düzen kuruluyor. Bu düzende Türkiye, Türkistan düzeni. Evelallah. Devam. Afganistan, Pakistan, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Savunma Bakanı ve MİT Başkanı Pakistan'a gidiyor. Ardından Afganistan'a gidecekler. Pakistan ve Afganistan arasındaki görüşmelerin 3. ayağı bu defa Ankara'da yapılacak. Belki de Sayın Erdoğan da katılacak. Ankara'da olması manidar. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün bu açıklamayı yaptı. Pakistan ve Afganistan'ın savaşmasını, çatışmasını istemiyoruz. Türkiye olaraktan tüm sürece dahiliz. Ateşkes bitmeyecek. Barış görüşmeleri kaldığı yerden devam edecek. Bu defa Ankara'da devam edecek. Heyetimi Pakistan'a, Afganistan'a gönderiyorum dedi Sayın Erdoğan. Çok önemli. Çin, Rusya, Amerika, İsrail, İngiltere, Pakistan ve Afganistan birbirine düşürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Buna Türkiye olaraktan müsaade etmemeliyiz ve dahi etmiyoruz da. Türk masası inşallah bu iki devleti, bu iki kardeş devleti birleştirecektir ve barıştıracaktır. Takibe devam. Somaliland, Somali'ye kafa tutan, Türkiye'ye kafa tutan sözde ayrı devlet. Ama orası Somali'nin bir eyaleti. Somaliland Başbakanı ilgili birimleri ziyarete gidiyor. Somali hava trafiğini, Somali hava sahasını kontrol etmek için ilgili birimleri heyetiyle beraber ziyarete gidiyor. Fakat Somaliland Başbakanı şu gözlüklü, ziyarete gittiği yerde yetkililer Somaliland Başbakanı'nın açıklamalarını yazıyor, kağıda geçiriyor. Acaba geçiriyor mu? Öyle mi? <laughs> Bakıyoruz. Şu fotoğraf. Burada dikkat çeken bir detay var. Şurada aşağıdaki fotoğrafın yakın halini sizlere göstereceğim şimdi. Bu fotoğrafta Somaliland Bakanı bir şeyler yazıyor. Bu bakan neler mi yazıyor? Kağıda yakından bakalım. Ula bu ne? He? <laughs> Küp çizmiş. Evet. Somalilandlı bakan küp çizdi. La oğlum senin başbakanın konuşuyor. Sen nasıl bakansın? <laughs> Küp çizerek mi adamı orada temsil ediyorsun? Dinliyorsun. Evet. Bu kadar. Ve hatta ki dikkat çeken başka bir detay daha var. Somali hava sahasını, hava trafiğini nasıl kontrol ediyor? Nasıl mı? <laughs> Herkesin gördüğü, bildiği haritalar üzerinde Flight Radar 24 yaz, internete gir. Bunu ekranlarda açmışlar. Bunun üzerinde uçuşları kontrol ediyorlar. La Flight Radar'ı herkes görüyor. Sen nasıl devletsin? Devletçiksin.
Şurası Somali'nin bölgesi. Somaliland. Somaliland, Cibuti'nin şu kesiminde bulunan şu bölge ve burası Etiyopya ile hıncır mıncır işler çeviriyordu. Somali Etiyopya birbirine gireceklerdi. Savaş çıkacaktı. Neredeyse Türkiye araya girdi ve Etiyopya Somali'yi Türkiye'de barıştırdık. Türk masası etrafında barıştırdık. Şimdi şu bölgenin sözde başbakanı ve bakanları gördüğünüz gibi küp çizerek buranın hava sahasını kontrol ediyormuş. <laughs> Tamam canım, tamam, ediyorsun, ediyorsun diyor Türk devleti. Hadi bakalım. Somali'de Somaliland bölgesinin temizlenme vakti de iyice yaklaşıyor. Türkiye'ye karşı, Somali'ye karşı attığı adımlar artık bir yerden sonra kesilecektir. Sırbistan, Alexander Vučić, Sırbistan'ın başı belada. Rusya Sırbistan'a ateş püskürüyor. Nasıl ya? Evet, yanlış duymadınız. Çok büyük diplomatik kriz Rusya ve Sırbistan arasında. Sırbistan şimdi Ukrayna'ya mühimmat göndermeye hazırlanıyor. Rusya uyardı. Eğer ki Ukrayna'ya mühimmat gönderirsen ey Sırbistan seni mahvederim. Putin ilk kez Sırp Başkan Vucic'e ateş püskürüyor. Eğer bunu yaparsan sen benim artık kardeşim değilsin. Sen de hedef tahtasında olursun. Ey Sırbistan diyor Rusya. Ne diyelim? Vucic, akıllı durmuyorsun. Avrupa'nın aklına uyup Rusya'ya karşı adım atacaksın. Vucic burada şimdi iki arada bir derede kaldı. Vucic, gelsen bize yaklaş, Türkiye'ye yaklaş. Türkiye senin Rusya ile aranı yapar. Yoksa Moskova Yusuf seni de hedef tahtasına koyacaktır. Bizim için aslında sıkıntı yok. Çünkü Sırbistan Kosova'yı almaya çalışıyor. Kosova'da Türk ordusu var. Kahraman Muzaffer Türk ordusu, Kosova'nın kontrolü tamamen bizde. Askeri manada. Orada barış gücü misyonu bizim kontrolümüzde. Şimdi Sırbistan durduk yere Ruslarla başı belaya giriyor. Ey Sırplar, karar vereceksin. Türkiye mi, Rusya mı? Ey Sırplar, karar vereceksin. Yoksa arada tost olacaksın. <laughs> Devam. Kosova demişken orayla devam edelim. Kosova'da Yunan askerinin suratı 5 karış. <laughs> Yunan askerini denetleyen Türk general. Türk paşası. Elhamdülillah. Heybetine hey maşallah. Aslan parçası. Sağında solunda Yunan subaylar ve karşısında Yunan askerler ama surat 5 karış. Nasıl olur bu? Türk subayı, Türk generali geldi bizi denetliyor. Biz nasıl hallere düştük, biz nasıl durumlara düştük diye Yunan'ın surat 5 karış. Bak hele bak, <laughs> kafası yerde. Ne hallere düştük. Daha çok düşeceksiniz. Kosova'da Barış Gücü misyonu kapsamında Türk ordusu size dediğim gibi Kosova Barış Gücü'nün tepesinde. Kontrol bizde, komutanlık bizde. Komutan yardımcılığı da bizde. Bu kişi komutan yardımcımız Tuğgeneral İrican. Yunan subayları, Yunan askerleri denetliyor ve Yunan subaylara aferin.
Sizleri iyi gördüm deyip apulette taktı. Rozette. Aferin. <laughs> Göğsüne armayı da yapıştırdı ama Yunan subayların surat beş karış. Biz bu hallere mi düşecektik diye. Daha çok düşeceksiniz. Burada gördüğünüz üzere Barış Gücü Misyonu kapsamında orada birçok ülkenin askeri bulunmakta. Tüm o askerleri yöneten Kahraman Muzaffer Türk ordusu. Yunan askerleri denetleyen Türk paşası elhamdülillah. Ey Yunan, gel. Bu eli öp, bizim kontrolümüzde kıyamete kadar rahat yaşa. Ama bize kapatacak yönde adımlar atarsan o buruşmuş suratlarını elbet düzelteceğiz. Bir şunun suratı, hele şu surata bak ya, nasıl bakıyor. Ellere bak, yumrukları sıkmışlar sinirlen böyle. Bir de şunun suratı yerlerde geziyor. <laughs> Türk askeri her yerdeyiz, her taraftayız. Devam. Ve inekçi Hindular illa bizden bir tıpa istiyor. Yunan Genelkurmay Başkanı bir tatbikat yapıyor Hindistanlarla. Hindistan da Yunanistan'da tatbikata katıldı. 2 sene önceki haber, Yunanlar bunu tekrardan hortlattı. Yunan kamuoyu tekrardan bu fotoğrafları paylaşıyor. Tamam, bu fotoğrafta dikkat çeken bir detay var mı? Yani dün sizlere bunu paylaşmıştım. Dikkat çeken detay yok ama sonradan fotoğrafı inceleyince benim dikkatimi çekti. Şu Hindu pilotun, Hindu askerin kolundaki patch. Neyi var o patch'in? O patch'te aynen bu yazıyor sevgili dostlar. Şöyle kendimi ortaya çekeyim, daha net göreceğiz. Mehmetçik Busters. Mehmetçik avcısı. Mirage uçaklarının pilotları bunlar. Hindu pilotları. Yunanistan'da tatbikata katılıyorlar Atina'da ve kollarındaki peşte Mehmetçik avcıları yazıyor. Ula Hindu'ya bak sen Hindu'ya. Ve bunu da Yunan basını tekrardan manşetleştiriyor. Hindular bizimle beraber, Türk askerlerini, Türk savaş uçaklarını avlayacağız. İşte bunlar da Mehmetçik Busters. Bakın hayaletin başına da fes takmış. Türkleri hayalet olarak gösteriyorlar. Evet. Hayalet gibiyiz ve avcı olan avcı kim olacak çok iyi göreceksin ey inekçi Hindular. <laughs> Tıpaları yiyince ula avcı kimdi, av kimdi anlayacaksınız. Hayalet gibi Kaanlarımız, Kızıl Elmalarımız, Ankalarımız, daha nelerimiz nelerimiz. Sizlerin ciğerinden girip dalanların böbreğinden çıkacağı günlerde bekle ey Hindistan. Türkiye. Dünyanın dört bir tarafında kardeşlerimizle adım atmaya devam. Türkiye Pakistan yaklaştıkça Hindistan Yunanistan'la yaklaşıyor, Kıbrıs Rumlar'la yaklaşıyor, Ermenistan'la yaklaşıyor. Türkiye'ye karşı, Pakistan'a karşı, Azerbaycan'a karşı Hindu, Rum, Sirtaki üçlüsü. <laughs> O üçlüye karşı biz. O üçlüye karşı tek. Hatta ki bize karşı kim var yok onların hepsi biz Türk.
Haberler haberler üstüne yeni konu ve gündemlerde tekrardan görüşünceye kadar ne diyor? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerde tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.